on altı Mayıs iki bin on beş Yaşam Birlik Çalışması. Yerde ne varsa gökte o var. Bugün yer ışık ve gök ışık. O ışık tanrılığı, tanrılık ışığı. Tüm zamanların tek olan an kayıtlarından akan yoğunluk. Bu yoğunluk yaşamın yoğunluğu olan yaşam ışığı. Ve bu ışık tüm zamanlarda ve tüm katlarda birin kapısı. Bu kapıda yaşam bir tek ışığın kodlanışıyla tohum eker. O tohum insanlık ilmiyle insanlığın hakkı olan altın ışık yıllarının yaşamı olan bütünün yoludur. O yol bir tohumlar zinciri ve zincir insanlık ilmiyle tüm zamanlarda bütünün gücü olan ekiplerce <coughs> bütünde sevgiyle, özlerle, özcevherle, güçle kodlanıyor. Ekilen tohum birleşik insanlığın koyuluğundan kodlanır. Yerde ve gökte bir olan insan ve beden olan, o bedende hak olan yaşamın hakim olan kelamı yazar yaşamını. Bütüne saltana, saltanat olan yolda bir canlarca ve öz canlarca ve yazan canların kaleminden akan yaşamın birlik kaydı var. O yol bütüne güçtür ve insanla arşınlanan, arşınlandığında öz göz kaynaklarca karşılandığın ve söze ses verip akıştığın, kaynağını bir olup devindiğin, o devinimde toplaştığın tohumların kontrollü kodlanışı var bedende. Bedeninde birlik tahtından kodladığın yaşamın coşkuyla akışı var. Yaşamda göz görür, göz parça parça ve her bir parçadaki en küçük bir nüvede eş olan yaşamın eşik olan sesini kendi parçasındaki sessiz olan sözünde görür. Sessiz olan ses, ses olan eşini göz olup tohumlar, işte o tohum sesin ve sessizliğin kelamı olan birleşik insanlığın yaratımıdır. Ama o tohum kendisiyle kodlanan Yaradan'ın yarattığına geçişinin yaşam olarak yarattığı sistemdir. İşte sistem bir yol ve o yol bütüne akar. O yolda tohumlar insanlık ilminin tohumu olarak yaşama sayfalanır ve o yolda tüm zamanlar insan yaşamın hak olan kelamından kodlanır. Ben insan, kendi sesinde sessizleşen ve sesliliğinden kelamla dillenen ve ben insan sonsuz yaratımını karanlığın ışığında gören ve o ışık olup derin karanlıklara inen. Ben insan en derinde kendini, sırrını açan kaynak. Ben insan yuvasını her daim kendinden öteki kendi olan kendinde bulan. Ve ben insan o yuvanın kaynağını bedeninde taşıyan. Bütüne hak yaratan, bedeninde yaşamı yaratıp soluyan ve solutturan ilimin Kur'an'ı olan.
Ve ben insan, yaşamı sisteminde kontrol eden tanrılık ışığı. Ve ben insan, yaşam olan sistemin kapısı olan yücelik. Ardına kadar açık olan sistem yasalarını okuyan ve okutturan, kaleminin diriliğinden, zamanların ötesinden zamanlara kodlanan, yüksek ilmin gözünü her bir sisteme bütünün gücü olarak kayıtlayan yoğun yaşam ışığı. Ve ben insan, insanlık levhisinde yazılan insanlık yaşamı olan Hakk'ın kelamı. Ulaşılan insan yoğunluğunun dünyadan açılan yaşam kapısı. Biz olan yaşam ve birliğin tek, tekniğinde yazan yaşam, varılan yaşam olan bütünlük. Yaradan yarattıklarıyla yaratılır. Amin. Yaratılan yaradan olup akar kendine. Amin. Ama kendi yarattığıdır olan tüm nesline. Neslini hak olan bilişi yaşama kodlamaktır. Tüm yaratımda olan yine kendi geçişine yaşamın kaynağı olup varmaktır. Öz geçiş, özlük yaşam olan öz gerçeklik. Yaşama göz, göze yaşam olan tahttır ve yaşamı yazan kalemin sesindeki kelamdır. Sessizliği. Kör yok, göz var. O göz ışık ışık bakar. Bakışı sevgiyle verdiği, birleşerek aldığı halik olarak aktığı yarınıdır. Yarının gözünden baktığı tümlük zamanlarda yaratımına kattığı yaradanlığıdır. Ve şimdi ortada bu göz, yarının ve dünün yaratıldığı yaşamın doğal olan yaratkanlığı. Kendimizden yarattık ama yarattıran olarak, yaradan olan birlik kapılarından bir olup geçen olarak kendimize vardığımızda yaradana geçişi, yarattığına geçiş olarak bu bedene kayıtladık. Ve bu beden birin bedeni, insanlığın levhisinde yaşam olan bütünlük. Ve bu bedende her deriye hak olan yaşamı sayfa sayfa dünya sisteminden açtık. Her sayfada her zamanın ışığı olan bedenine sahip ve yaşamın yaşamını yazan insan var. Yarattığı yaşamı yaradan olup yazan kaynak var. Yaratılan ve yarattıran tektir. Bu kaydı açan, yaşam sistemi olup yaşayan, yaradanın ışığı olan, tanrılık yapan insan var. Yaşam tanrılık ışığıyla yazılmakta. Altın ışık yılları zamanlara dünya yaşamıyla akmakta. Geniş akıyor. Yarınlı birlikler bugün de dünlerden yazılıyor. Ama her şey şimdi de orta olan ama genişleyen, genişlediğinde geçirgenleşen ilmin tahtındaki insanla oluyor. Ortada olan insan tüm zamanların tahtında ve o taht şimdinin bütüne okunan Kur'an'ı.
Ve şimdinin Kur'an'ı yarının hak yaşam sayfası olan birleşik insanın dünyası. O dünya bir kapı ve o kapı insanlıkla açılan yaşam. Dünya beta yaşamın yazıldığı insanlık kaydı. Bu kayıt olan, olan ve oldurulan her şeydeki hakikiyetin sistemini dinleyen yaşamın yoğunluğu ve bu yoğunlukta bizden ötelerdeki bizlerle biz olan akan yaşam var. Biz o yaşamı yazan bu bedenin kalemiyiz. Kalem yazar, insanlık tanrılık ışığıyla yaşar. Beta güneş çarkı olup yazar ve o çarkta dönüş her daim kendi yarattığına yaradan olup akıştır. Döndüğün, yarat, döndüğün, yarattığın yaşamın resminde kodladığın yaradanlığındır. Bu dönüşte zıt olan kaynakların birlik tahtındaki eş olan yaşamı bir olup kodlayışı vardır. Sağım ilmin yolu, solum o yolda ışığın ilmindeki hak kelam ve altım olan üstümden akan zaman. Aklın tekniği ile yazılan levhi ve ben o levhide en ortada yaşamı oluşturan kaynak. İnsan beta yaşamın kaynağı ve dünya bu yaşama kapı açan sistem ve öz görev sisteminden akan beta yaşamın tüm insanlığı kendinden, kendinden dinlettiği yaşam. Kendini dinleyen yüreğinden geçer sisteme ve sistem olup akar. Aktığında döner ve her dönüşü yaratım olan sistemini katmaktır bütüne. Şimdilik bu. Teşekkür ederim.